бай багс асар хурц бодот тат марагдаш марахс ажиг нар дахай мана

Ben ben ben. Tarla hurcisi ben miyim? Ben ben ben. Fatma tarla hurcisi. Ne kurtuş sahur <laughs> gibi. Kurtuş kettir. Ah sinde golden Allah ya kandı diyele yok. Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Ne Silip Ne var? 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 Ne Kolla Ne var? Ne Kolla Ne var? Ne var? Ne var? Ne var?